Ne yapacağım? Geçmişinden bu yana nasıl bu kadar başarılı oldu? Ee, hep böyle yenilikçi uygulamaları, mesela cross-talking de şimdi yeni bir uygulama değil ama zamanında ilk yeni e, uygulayan, ya yani ilk kez uygulayanlardan biri Walmart yine. Cross-talking neydi? To make its distribution process more efficient, Walmart also made use of a logistic technique called cross-talking. Ee, Türkçe biz buna cross-talking'e çapraz yükleme diyoruz değil mi? Eminim staj yaptığınız yerlerde ya da işte derslerinizde bu cross-talking kavramını görmüşsünüzdür. In this system, the finished goods were directly picked up from the manufacturing plant, sorted out and then directly supplied to the customers. Burada bir bekleme yok, depolama yok. Direkt olarak bir akış var, yani bir geçiş bölgesi var ve bu geçiş bölgesinden gideceği mağazaya yönlendirilir. The system reduced the handling and storage of finished goods, virtually eliminating the role of the distribution centers and stores. Şimdi bakın ilk ders dedi ki distribution center mantığını ilk kez kullanan Walmart'tı. Ama şimdi distribution center'ı elimine ederek cross stocking dediğimiz daha da hızlı bir yönteme geçiyor. Bakın sürekli yenilikleri takip ediyor. The manufacturer directly forwarded the goods to a place called the staging area bir geçiş bölgesi var. O geçiş bölgesinden eee destinasyonlarına ulaşıyor. The goods were packed here according to the orders received from the different stores and then directly sent to the respective customers. Cross-docking kavramını bugün Migros'ta kullanıyor mesela. E, neden kullanıyorlar bu e, konsepti? Hız kazanmak için. Depoda bekleme olmuyor. Inventory Management, yine dersimizin bir konusu da Inventory Management. Walmart invested heavily in IT and communication systems to effectively track the sales and merchandise inventories in stores across the country. Bakın stokları iyi yönetebilmek için IT şart, yani information technology çok önemli. With the rapid expansion it was essential to have a good communication system. Hence, Walmart set up its own satellite communication system in 1983. Walmart was able to reduce unproductive inventory by allowing stores to manage their own stocks, reducing the pack sizes across many product categories and timely price markdowns. Instead of cutting the inventory across the board, Walmart made full use of its IT capabilities to make more inventories available in the case of items that customers wanted most. Arkadaşlar, e, mağazaların, marketlerin en çok istediği şey şudur. İnsanlar, müşteriler en çok ne istiyorsa raflarında o olmalı. E, daha az satın almak istediği ürünler veya satın almak istemediği ürünler raflarda olmamalı. Employees at the stores had the magic wand, a handheld computer which was linked in store terminals through a radio frequency network. These helped them to keep track of the inventory in stores, deliveries, and backup merchandise in stock at the distribution centers. And, the order management and the store replenishment of goods were entirely executed with the help of computers through the point of sale system. Arkadaşlar, pos cihazı dediğimiz bir şey var, var değil mi? Nedir pos cihazı? Kredi kartı ile yapılan alışverişlerde kullandığımız pos evet, cihazı. Evet, aynen, aynen öyle. Biz ona pos cihazı deriz. O posun ne olduğunu hiç bilmeyiz, değil mi? Mesela oradaki po pos nedir? Point of sale system. Burada şunu söylemek istiyorum. Orada bizim sadece kredi e, kartını, kredi çektiğimiz, kredi kartını taktığımız cihaz post cihazı dediğimiz o cihazın dışında orada bir büyük bir sistem var. O sistem e, birçok bilgi akışını sağlıyor. Şimdi orada post cihazı dediğimiz şey e, mesela muhasebe bilgi sisteminden tutun da stok yönetim sistemine kadar birçok bilgi akışını sağlıyor. Mesela işte o e, müşterinin ödediği parayı e, muhasebede işte alacak verecek hesabı yapıyor, değil mi? E, şeyden, e, müşterinin hesabından sizin e, marketin, süpermarketin hesabına aktarıyor. Sonra stoktan o o, o, o ürünü bir eksiltiyor, bir birim eksiltiyor. E, aynı zamanda bu bilgi tedarikçi firmaya da gidiyor ve tedarikçi firma da e, süpermarkette kendi ürününün e, bir birim azaldığını görüyor gibi gibi. Yani o pos dediğimiz aslında bir dünya ve bu POS sistemi olmasa bugünkü süpermarket sistemleri olmazdı. Peki, yine başka bir yöntem, Voice Based Order Filling System. In 1998, Walmart installed a Voice Based Order Filling System in all its grocery distribution centers. Each person responsible for order picking was provided with a microphone, speaker, headset Connected to the portable system that could be worn on waist belt, they were guided by the voice to item locations in the distribution centers. Bu sistemlerle de arkadaşlar, voice based order filling sistemiyle de e, depolardaki ürünlerin e, takibini sağlıyorlar ve en doğru şekilde e, e, bu e, stokların kontrol edilmesini sağlıyorlar. Evet, <laughs> şu an Inventory Management başlıklı ee, slaytımı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Teşekkür ediyorum. Since the floor area of any Walmart store varied between 40,000 to 200,000 square feet, movement of goods within the store was an important part of logistics operations. Walmart made significant investments in IT to quickly locate and replenish the goods at the stores. And pretty darn quick displays. The company asked its suppliers to ship goods in store ready displays called pretty darn quick displays. Goods were packed in PDQ, PDQ displays that arrived at the stores ready to be boarded at the racks. And in 1991, Walmart had invested approximately four billion dollars to build a retail link system. More than 10,000 Walmart retail suppliers used the retail link system to monitor the sales of their goods at stores and replenish the inventories. Arkadaşlar, 4 Bakın, rakam Ve bir retail link Bu retail link sistemi, çığır açıcı bir yöntem, bir Neden? Çünkü Walmart tedarikçi, hatırlayın kaç tane tedarikçisi vardı? 30 binden fazla tedarikçisi vardı. Bu tedarikçilerin her biriyle tek tek telefonla vesaireyle uğraşılmaz. Ne yapıyorsunuz? Bunların hepsini bir link ile birbirine bağlıyorsunuz. Ve bu, bu link için bu e, IT'ye dayalı bu iletişim teknolojilerine dayalı bu sistem için 4 milyar dolar harcıyor Walmart. Ve 10 binden fazla Walmart tedarikçisini, bakın hepsini bağlamamış yani 10 binden fazlasını bağlamış ama 30 binden fazla tedarikçisi var dedik. Çünkü o da bir maliyet. Ve bu tedarikçileri bu sisteme bağlıyor. Details of daily transactions which is more than 10 million per day were processed through the system. Bakın her bir barkod okuması bir süpermarkette bir transaction'dır. Ve bunların her biri işlenerek faydalı veriye dönüştürülerek stokların yönetilmesi amaçlanmak. Dolayısıyla bu kadar veriyi işlemeniz gerekiyor. Retail Link connected Walmart's EDI network with an extranet accessible to Walmart's thousands of suppliers. The suppliers could find out how their product was performing with a with competitors' products in a particular product category. Bakın e, rakiplerine göre her bir tedarikçi kendini kıyaslayabiliyor. Bakın bu açık market Bakın e, tam rekabet piyasası. Herkes rakiplerinin, e, birbirlerinin e, fiyatlarını, e, satışlarını görebiliyor. Dolayısıyla tam bir rekabet var ve Walmart'ın e, aslında en büyük, en çok eleştirilen tarafı da bu ama en büyük avantajı da bu. Tedarikçileri e, kran krana e, herkes birbirini açık bir şekilde görebilecek şekilde karşılaştırıyor.